Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Demet Akalın hakkında çıkan en son haberlerden bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Demet Akalın ameliyat oldu. Sağlık durumu hakkında da açıklama yaptı. Pop müziğin sevilen ismi Demet Akalın geçen günlerde ameliyata girdi. Ses telleriyle ilgili operasyon geçiren Demet Akalın sosyal medya hesabından sevenlerine sağlık durumu ile ilgili bilgi verdi. Gündeme dair yaptığı yorumlarla sık sık adından söz ettiren Demet Akalın geçtiğimiz yaz Didim konserinde tekneyle yola çıkmıştı. Yalıkavak Marina'nın ışıklandırılmasını sitem eden sanatçı, çok kötü bir tekne kazası yaptık, iskeleye girdi, tekne battı, nasıl sağ çıktık bilmiyorum sözlerini kullanmıştı. Hafta içi her gün Demet ve Ces'le Gel Konuşalım programının sunucusu Demet Akalın bu sabah ses telindeki kist nedeniyle ameliyat oldu. Ünlü şarkıcı sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla İsmail Koçak hocam ses telimdeki yalancı kistten kurtardı. Şükür, şükür sabah ben iyiyim. Sabah Allah razı olsun tüm mesaj atanlara ifadelerini kullanarak sağlık durumu hakkında da bilgi verdi. Demet Akalın hakkında en son çıkan haberlerden bahsettik. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkürler.